Eşek sütü tattınız mı diye sorsam, pek çoğunuzun hayır, hatta asla dediğini duyar gibiyim ama eşek sütü İtalya'da çok revaçta, sağlıktan güzelliğe birçok faydasına dikkat çekiliyor. Ve sıkı durun, Türkiye'nin ilk eşek sütü üretim çiftliği de yolda.
Eşekler ezilmiş, yıpranmış, işe koşulmuş hayvanlar. Meğer sütleri pek kıymetliymiş.
Aslında eşek sütü, kısrak sütü, yani dişi at sütüyle birlikte anne sütüne en yakın olan süt. En önemli özelliği de şu, inek sütündeki proteinlere alerjisi olan çocuklar için eşek sütü iyi bir alternatif olabilir.
İtalya'da eşek sütü revaçta. Oradan alınan ilhamla Türkiye'nin ilk eşek çiftliği için harekete geçildi.
İtalya'da bir eşek çiftliği olduğunu gördük ve bu eşek çiftliğinin çok ciddi bir e, getirisi olduğunu algıladık.
Adresi Kırklareli. Çiftlikte şimdilik yüz seksen eşek var. Hedef bin eşek kapasitesi.
Eşek sütü aslında yirminci yüzyılın başına kadar kullanılan bir süt.
Eşek sütü hem sağlık hem güzellik vaat ediyor.
Mısır Kraliçesi Kleopatra iki yüz litre eşek sütüyle banyo edermiş. Tıbbın babası Hipokrat da karaciğerdeki yetmezlikleri, e, astımı, e, bir takım ateşli hastalıkları hep eşek sütüyle tedaviye çalışmış.